Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yedinci sınıf e, aynalar konusunu anlatacağız kısa bir şekilde. Aynalar iki çeşittir. Düzlem ayna ve küresel ayna olmak üzere. Düzlem ayna arkadaşlar bildiğimiz günlük hayatta kullandığımız aynalar, düzgün yansıma gerçekleşiyor. E, görüntü sanal ve simetriktir arkadaşlar. Yani biz aynaya baktığımız zaman sağ elimizi kaldırdığımızda sol elimizi kaldırıyormuşuz gibi görünür. O yüzden itfaiye, ambulans gibi araçlarda yazıları ters olarak yazarlar. Cisimle e, yansıma arasındaki mesafe eşittir arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela aynaya baktığımızda bizimle ayna arasındaki mesafe ile aynanın arkasında oluşan yansıma arasındaki mesafe birdir. Gelelim çukur aynaya. Çukur ayna arkadaşlar, görüntü bu şekilde oluşuyor. Bir tane odak noktamız var ve aynanın önünde odak noktası. Görüntü burada toplanıp oluşuyor. Eğer ki çukur aynada cisim odak noktası ve ayna arasındaysa, yani F dediğimiz şey fokustur. Odak noktası dediğimiz. Yani cisim şuradaysa arkadaşlar görüntümüz düz ve büyük oluyor. Eğer ki oluşan görüntü odak noktasından uzaktaysa, yani buradaysa görüntümüz ters olabilir, büyük, küçük veya aynı boyda olabilir arkadaşlar. Yani cismin boyuna eşit olabilir. Çukur aynanın genel özellikleri bu kadar. Tümsek ayna da arkadaşlar dış bükey ayna olarak geçer. Görüntü bu şekildedir. Bakın ayna burada ama odak noktası aynanın arkasındadır. Bu durumda da tümsek aynaya gelen yansıma düz ve küçüktür arkadaşlar. Bu bilgi sizin birçok soruyu çözmenizde faydalı olacak. Ama genel olarak bunları bildiğimiz zaman ço- çoğu soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz.